Evet, yazım yanlışı sorusu çıkmış bir soru. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Parayı reddetti. Bileşik sözcükler, bileşik sözcüklerde herhangi bir ses olayı varsa bileşik fiillerde e, bitişik yazılır. Reddetmişti, bakın D ünsüzü türemiş burada. Ünsüz türemesi var. Ünsüz türemesi olduğu için reddetti, hissetti, affetti gibi bunlar bitişik yazılır. Doğru yazılmış. Mesela terk etti de herhangi bir ses olayı yok bileşik fiilde. Terk etti de ses olayı olmadığı için bu ayrı yazılır. Bu da doğru. Fark etti, terk etti ayrı yazılır. Köpek balığı derken balığı sözü ikinci sözcük gerçek anlamını korumuş. Gerçek anlamda kullanılıyor köpek balığı. Ayrı yazılır. Bu da doğru. Akşam üzeri, üst üzeri sözcükleri yine ikinci sözcük somut anlamda kullanılmıyorsa, mecaz anlamda kullanılmışsa yine bitişik yazılır. Bu da doğru. Ama TÜBİTAK'dan demiş. Şimdi TÜBİTAK'ın sonundaki K sert. Sert ünsüzden sonra, ünsüzden sonra sert ünsüz gelmesi lazım. Ünsüz benzeşmesi yapılmamış burada. TÜBİTAK'tan olacak doğrusu. TÜBİTAK'tan. O zaman yazımı yanlış. Doğru cevap ne oldu? B şıkkı oldu. TÜBİTAK'dan değil, TÜBİTAK'tan.